Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu masamda duran beyaz inci Packard Bell arkadaşlar. Bunun sorunu ne? İlk bakışta sanki Windows çökmüş veya hard diskte arıza var veya RAM arızası gibi gözüküyor. Çünkü açtığımız zaman Packard Bell logosunda burada saatlerce bekliyor. Geldiğinde bu cihaz böyle değildi tabii ki. Ben bunu bu hale getirdim. Neden bu hale getirdi Necdet Usta diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu cihaz yaklaşık beş altı ay önce bana gelmişti. Bakım yapmıştık, göndermiştik. Klavyesinde arıza vardı. Ee, arkadaşımız idare eder dedi. Dışarıdan bir klavye takarak kullanırız diye aldı götürdü bunu. Bugün bana getirdi. Tekrardan abi dedi bunun klavyesini değiştirelim. Böyle zor oluyor. Gerçekten de yani laptop üzerinde klavye koyup çalışmak zor oluyor. Bilirim onu ben. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. İlk geldiğinde klavyesini söküp e, soketini devre dışı bırakmıştım. Çünkü kısa devre yaptığı için sıkıntılar yaratıyor böyle gördüğünüz gibi. Tekrardan söktüm, erinmedim. Söktüm, taktım. Siz göresiniz diye. Yani böyle bir şey başınıza geldiği zaman e, klavyenin sıvı temas olduğu zaman bu tarz sıkıntılara da yol açabiliyor. Yani klavyede kısa devre olduğu zaman bilgisayarınız açılmayabiliyor. Yani bu sizi yanıltabilir diye özellikle ben söktüm. Bunun klavyesi de biraz zor söküldüğü halde zahmete katlandım. Söktüm. Tekrardan soketini taktım. Bu arızayı vermesini sağladım. Şimdi gelin bu cihazı kapatalım öncelikle bir. Bu cihazların klavye söküm tarzı çok farklı. Onun için özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Klasik laptoplarda bildiğiniz gibi şurada genelde bir çıta olur. Onu çıkarırsınız. Buradan dört adet tırnak vardır. Onları geriye bastırıp çıkarırsınız. Bu öyle değil arkadaşlar. Bunu nasıl sökeceğiz? Özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalnız şöyle kameramızı yakına getirmemiz gerekiyor. Sizin bu işi yakından görmenizde fayda var arkadaşlar. Böyle bir cihazın klavyesi nasıl sökülür? Bugün sökelim. Yarın da siparişini veririz. Öbür gün gelir takarız. Daha öbür gün de bu videoyu siz izlemiş olursunuz. Hadi gelin şimdi bir adet yıldız tornavida, bir adet spatula bizim işimizi görecektir. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi gelin sökmeye başlayalım. Her zaman dediğim gibi öncelikle bataryamızı çıkarıyoruz. Batarya üzerindeyken kesinlikle cihaza müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Hemen kapak üzerindeki vidaları alarak klavyemize ulaşabiliriz. Özellikle bu kapağı çıkarmamız gerekiyor. Çünkü şuradaki vidalar da bizim klavyeye gidiyor. Şu ikisi. Hemen burada zaten K ile belirtilmiş vidalarımız var. Onları söküyoruz.
İki adet şurada K olan vidalar var. Bir de şurada iki adet vidamız var. Bunlar da klavyemizi tutuyor. Bunları da almamız gerekiyor. Üzerine klavye yazmamışlar ama bunları sökmemiz gerekiyor. Şimdi vidaları aldıktan sonra bilgisayarımızı ters çeviriyoruz. Şuradan veya buradan köşeden spatula ile girerek şöyle yavaş bir şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle ters çeviriyoruz ve klavyemizi kurtarıyoruz. Şuradaki klipsi kesinlikle kapatıyoruz. Bunu sipariş verirken şuradaki koda göre sipariş vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Model numarasını, şuradaki model numarasını, seri numarasını vererek sipariş edebilirsiniz. Burada bize klavyenin arkadaşlar şu kısmı gelecek. Çerçevesi gelmeyecek. Şu parlak kısmı gelecektir. Çerçevesini kullanacağız tekrardan. Onu buradan çıkarmamız gerekiyor. Eskiden çalıştığım toptancılara uğradım. Çoğusunda yoktu arkadaşlar. Vardı aslında. Klavyemiz siyahtı. Benim pek hoşuma gitmedi. Yaklaşık bir saat aradım ve sonunda beyaz ince beyaz bir klavye buldum. Yakışanı da budur. Yani pes edip siyah getirip taksaydım siz de yorumlarda bana bayağı bir kızacaktınız. Necdet abi cihazı mahvettiniz diye. Arkadaşlar bu tarz klavyelerde çerçeve var. Bu çerçeve satılmıyor. Sadece klavyemizin iç kısmı satılıyor. Bunu bilmekte fayda var. Yani sökerken nasılsa bu değişecek diye çerçeveye zarar veren arkadaşlarımız var. Çünkü biliyorum daha önce adam nasılsa çerçeveyi de değişeceğim diye e, klavyeyle birlikte sökerken buralarını yaralıyor. Klavyemizin sadece iç kısmı değişiyor. Bilginiz olsun. Ve arka kısmında iki adet vida için somun var. Bunları da bu eskiden söküp e, yeni klavyemize takacağız. Çünkü bunların üzerinde bu vida yuvaları gelmiyor. Böyle kısa bir açıklamadan sonra gelin yakın çekimde bu klavyemizi bilgisayarımıza nasıl takacağız izleyelim ve görelim arkadaşlar. Öncelikle klavyemizi buradan nasıl çıkaracağız ona bakalım. Şuralarda plastik puntalar var gördüğünüz gibi. Bunları bir şekilde çıkarmamız gerekecek.
Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur. En azından böyle bir cihazın klavyesi nasıl değişir onu görmüş olduk. Eski klavyemizi ne yapıyoruz? Çöpe mi atıyoruz? Kesinlikle çöpe atmıyoruz. Yarın bir gün klavye üzerinde herhangi bir tuşta bir sıkıntı olduğu zaman, yani bazen kaybolabiliyor, çocuklar kırabiliyor, çıkarabiliyor. Bunlardan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bir kenarda saklamanızda fayda var. Kesinlikle bir yerlerde lazım olacaktır. Cihazımızın işi bittikten sonra bir de format attım. Temiz bir format attık. Şu anda sürücüleri yükleniyor ve e, yarın arkadaşımıza teslim edeceğiz. Pırıl pırıl oldu. En azından kendi klavyesine geri döndü. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.